Omuz yırtığında cerrahi tedavi genellikle şu durumlarda gereklidir. Akut bir travma sonrası ortaya çıkan kolu kaldıramama durumu, belirgin güç kaybı, genç aktif hasta veya sporcu olup fonksiyonel kaybın büyük olması, büyük parsiyel ya da tam kat yırtıkta 6-12 haftalık uygun istirahat, ilaç, fizik tedavi ve gerekirse enjeksiyon gibi yöntemlerle ağrı ve güçsüzlüğün halen sürmesi, takipte yırtık boyutlarında artış, tendonun geri çekilmesi veya kas yağlanması gibi ilerleme bulguları olması, subscapularis kasının yırtığı, biceps tendonu instabilitesi ya da eşlik eden labrum fonksiyonlarının bozulması. Tedavide zamanlama önemlidir. Özellikle akut yırtıklarda ilk 3-6 haftada yapılan tedavinin sonuçları çok daha iyidir. Dejeneratif kronik olgularda ise cerrahi, konservatif tedavi yöntemleriyle başarı sağlanamadığında uygulanır. İlerlemiş kireçlenme ve onarılamayacak kadar büyük yırtıklarda genç aktif hastada tendon transferi veya üst kapsül rekonstrüksiyonu, ileri yaş ve belirgin artropatide ise ters omuz protezi uygulanabilir. Aktif enfeksiyon, kontrolsüz sistemik hastalık, ileri donuk omuz veya ciddi sinir hasarı gibi durumlarda önce bu sorunların düzeltilmesi gerekir. Karar, muayene, görüntüleme yöntemi ve hastanın hedeflerine göre değişebilmektedir.